Merhabalar sayın takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün almış olduğum bir hediyeyi huzurlarınıza açıp göstermek istiyorum. Bakınız, sizin de hoşunuza gidecek mi? İstedim ki sayın takipçilerimle birlikte açalım. Bilmiyorum, bu tür videoları seviyor musunuz? Ay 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 maşallah, ne de güzel, ne de şeker, ne de ciciymiş. Ay nasıl tatlı, nasıl tatlı. Bu da böğürtlenli. Bunlar neli? Beraber bakalım sayın takipçilerimle birlikte. Aa, bunu açmam lazım. Bakınız sayın takipçilerim. Nasıl? Çok güzel, öyle değil mi? Çok yakıştı, çok şeker oldu. Bu neli? Böğürtlenli. Bunlar bir şekil. Tabii şimdi yıkayacağım ben bunları. Bu neli? Limonlu. Limonlusu hani? Burada. Güzel mi sayın takipçilerim? Bu neli? Kayısıya benziyor. Evet, kayısı. Bu neli? Üzüm. Evet. Üzümlü. Ya bu neli? Çilekli. Ay maşallah ne tatlı yapmışlar ya. Bunları üretenler de yani hakikaten bu işi var ya, işin ehliler. Biliyorlar neyi nasıl yapacaklarını. Evet sayın takipçilerim, e, beni desteklemek için kanalıma abone olup bildirim zilini açarak videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. E, ayrıca beğen tuşuna basarak videolarımı arkadaşlarınızla paylaşarak beni ihya edersiniz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.